Amma ağır Japon'da.
Kızılcık şerbetini açayım mı izle?
Yok oğlum, bunu seyredecekmiş.
Japon işi. Bunu izleyecekmişsin ama izlediğin yok ya Ata.
Maşallah. Sağlam hayvan varmış. Demek o halde görünce tam oldu sanki. Bayağı yakıştı ha. Geçmiş olsun.
Arigato.
Anlamadım.
We so amai.
Ha, ben de garsonlar kralı Veysel.
Watashi ni tai hen arigato gozaimasu.
Ancin-san, Toranaga.
Mas é tão bom estar com você,
Sen de bayağı Japonca biliyormuşsun değil mi?
pertinho do coração,
Arigato, arigato, arigato,
falando só do que é bom.
arigato. Aerobiğe başladık. Bakalım ne zaman bitecek. Arigato. Arigato.
Hapishaneden bir mektup daha. Aha! Kaderim olacağım. Ama gelmiş.
Başak, çıkmama az kaldı. Hala beni ziyarete gelmedi. Kafam iyice bozuluyor. Bitti mi yoksa onları çağırmamıza? Benim biraz daha çok hayal değil mi?
Küp küp doğruyorum. 2 adet turşu yeterli olacaktır. Girdi içine. Sonra tarife birazcık mantar ilave edeceğim. Ama mantarları yani gayet bildiğiniz üzere çiğ koymayacağız. 150 gram kadar mantar. Onları da şöyle dilim dilim doğrayalım. Mantar çok gibi geliyor olabilir ama biliyorsunuz ki piştiği zaman sönüyor. Bütün hacmini kaybediyor. O yüzden böyle ya yaklaşık böyle bir 10 tane falan mantar en aşağı tarifin içerisine girse iyi olur. Tavanın altını yaktım, ısıtıyorum. Tavanın içerisine bir iki kaşık kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Ve direkt olarak mantarları alıp burada tavanın içerisine transfer ediyorum. Mantarlar birazcık sönünce iş bitecek. Genel olarak aslında salatanın mevcut hazırlığı bu. Ben sadece birazcık burada, yani çok bir özel, wow, bir fantastik bir teknik veya hiçbir yerde görmediğiniz bir malzeme değil ama kara buğday aslında birazcık övülmesi gereken, birazcık hakkının teslim edilmesi gereken İade itibar edilmesi gereken bir ürün. Onu da mutfağımızda daha çok kullanmalıyız. Bir kere çok besleyici, çok lezzetli, çok doyurucu, bir sürü güzel özelliği içerisinde muhtevi barındıran, o özellikleri içinde barındıran bir ürün açıkçası. O yüzden mümkün olduğu kadar şans verelim. Bir de bunun çok basit bir sosu olacak ama önce şu mantarları bir soteleyelim. Sonra sosuyla.